Mektup bunlar. Yok istemem resim falan. Sen de isteme. Dünyanın en çirkin kızını düşün. İşte o Mavi. Bence kader öyle dur bekle geliyorum demez. Hiç de iplemem. Çünkü ben kaderimin ağlarını şahsen kendim örerim. Bu mektupların hepsini ben yazmışım Ali'ye.
Sağ olasın Hasibe.
Afiyet olsun.
Ali, bunları dolapta buldum. Ya ben sana bir sürü mektup yazmışım.
Anam kız resmen delilleri buldu. Anlayacak şimdi her şeyi.
Mavi, biz seninle yıllarca mektuplaştık.
İyi de neden? Yani karşılıklı konuşmak varken neden mektuplaştık biz seninle?
Bak.
Ee, Ali askerdeydi ya annem, o yüzden.
Hasibe anne, ben bu yalana devam edemeyeceğim. Mavi'ye gerçekleri anlatacağım.
Çok haklısın Ali. Bence de en doğrusunu yaparsın.
Oğlum bir sus! Allah Allah! Ali'm sakın bak bunun gazına gelme ha.
Mavi, sen bu mektupları ben cezaevindeyken yazdın bana.
Ne? Cezaevindeyken mi? Suçun neydi?
Yan kesicilik.
Ne?
Yan kesicilik mi?
He.
<laughs> Siz bana yine şaka yapıyorsunuz. Yok, yok ya. N- nasıl yani benim kocam hırsız mıydı?
He ama tövbe etti.
Ama cezaevinden çıktıktan sonra bir daha hiç vukuatı olmadı. Yani bütün o eski kötü alışkanlıklarından vazgeçti. Öyle değil mi damadım?
Ya bir susun ya! Ne diyorsunuz? Mavi.
Bir dakika gel gel.
Gençkene yapmış bir hata işte annem. Üstüne gidip de utandırma kocanı yavrum, yapma.
Alim bak sakın Mavi'ye her şeyi anlatma. Bak biliyorum bunun tersi pis. Sonra kafayı sana bir takar. Kardeşini öldürmüşsün diye yemin olsun bak sana bebenin yüzünü bile göstertmez ha.
Ya yok ben inanamıyorum. Ali sen öyle bir adam değilsin ki. Hem sen çok zenginsin. Niye böyle bir şey yapasın?
Hadi Cemal abi. Sen çok güzel anlatıyorsun. Anlat bakalım.
Ee, şimdi şöyle bacım, şimdi tamam bu bir iki yan kesicilik, cepçilik falan yaptı ama hastalık işte ya. Tedavi oldu artık, geçti gitti hepsi.
He ya öyle oldu kızım tabii. Hatta hatta sen vakti zamanında Ali'ye nasıl destek oldun? E tabii şimdi hatırlamıyorsun onları hiç.
Ne yapış? Kuzum hadi sen git birazcık yat da dinlen ya. Acele etme ya, nasıl olsa hatırlayacaksın bunların hepsini. Biz şimdi sana böyle küt diye söyleyince şaşırdın tabii.
He, he annem he. Haydi gel biz senin odana gidelim. Az sen yat dinlen. He mi kuzum? Haydi annem. Haydi annem gel. Gel gidelim biz seninle gel.
Kıza sürekli yalan söylüyoruz ya. Vallahi hatırlayınca çok kızacak. Hele senin söylediğin yalan. Yan kesicilik falan diyorsun ya. İnsan der ki iftiraya uğradı, mağdur oldu.
Hakikaten doğru diyorsun ya. Ama ben heyecandan ne dediğimi bilmiyorum ki Halim. Bir anda aklıma o geliverdi yani. Bak bu senin dediğin daha iyiymiş de ha.
Ya bırak abi ya. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Hay Allah ya.